Bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Beyler, ben bir video çekmiştim. Bu serinin 3. bölümünü çekmiştim. Ama videoyu kaydetmemiş. O bölümde ben madene inmiştim. Orada elmaslar, redstone'lar, demirler falan bulmuştum. Yani onca şey boşa gitti yani. Mesela bu az önceki demiri orada buldum. Ya bunların hepsi boşa gitti. O bölümde ben bir de mod yükleyeceğimi söylüyordum. Modu da yükledim. Yani silah modunu yükledim. Kapımda da zombi var. Kimsin lan sen? Ha, ha, ah yanıyor. Ha. Yani böyle saçma sapan bir şey oldu. Videoyu kaydetmedi. Niyeyse yani. O yüzden yani onları kaçırdık. Yani böyle bir maden yapmıştık kendimize. Böyle aşağı doğru iniyorduk. Şöyle bakın, elmasları da şurada bulmuştum. Ama bayağı da derinmiş lan. Durun. Hadi durun, burası değil. Şurası. Buralarda buldum elmasları. Sonra bu tarafa doğru da şimdi tam olarak şuralarda buldum elmasları şöyle. Elmaslar şöyleydi. Bunları sonra kazdım. Belki arkasından çıkar diye devamını getirdim ama çıkmadı. İşte 5 tane elmas buldum. Sonra biraz bayağı bir de şey bulmuştum. Redstone. Sonra demir buldum. Ama bunların tabii siz hiçbirini göremediniz çünkü videoyu kaydetmemiş. Şimdi size bugün yüklediğim şeyi göstereceğim. Modu göstereceğim. Bu mod silah modu. Yani bir sürü silahımız var bu modda. Şimdi onları göstereceğim. Bu sayede topladığımız redstone'lar bir işe yarayacak yani. Normalde oyunda redstone'larla bir şey yapamıyorsunuz. Bu mod sayesinde redstone'ları gayet iyi kullanacağız. Şimdi 45 tane redstone'umuz var. Şimdi eve bir gidelim. Creeper da var. Onu bir alırım. Göz lan buraya. Patlam patlam. Aa! Alamadık Creeper'ı. O patlattı. Neyse orayı şimdi dur. Yapayım orayı şimdi hemen 2 dakikada ben.
Şunu alalım. Şöyle. Şu odunu da şuradan kırıp oradaki deliğe koyarız. Şimdi arkadaşlar bu bölümde bir şey yapmayacağız. O silahları yapacağız. Yani silah modunu bakacağız. Silahları tanıyacağız. Nasıl olduklarına bakacağız. Bakalım video kaç dakika olmuş. İyi, daha var. Şimdi demirler yanımızda 12 tane. Başka var mı? Yok. 12 tane demirimiz var. Şimdi arkadaşlar crafting table'a geliyoruz. Bakın burada yapılabilenler var. Bıçak, şarjör. Sonra aşağıda bir sürü daha silah var. Bakın böyle. Daha bir ton silah var burada. Şimdi ilk başta bir tane ne yapalım? Tüfek yapalım bir tane ilk başta. Şimdi durun. Nasıl yapacağız tüfeği? Buna ne gerekli? Barut gerekli. Aa, bakın barutu unuttuk. Yani yapamıyoruz. Ya da beyler sadece ben size bu modu tanıtabilmek için şuralara creeper koyayım. Durun şimdi şu üstündekileri atayım bir. Şöyle. Sonra bir kreatif moda geçip şey yaparız. Ve nasıl yapıldıklarını gösteririm silahları. Üstümüzde de bayağı bir şey varmış be. En önemlisi de redstone ve demir. Aslında zaten 3 temel şey lazım bize. Redstone, demir, bir de o gunpowder, yani şey, creeper'lardan düşen şey var ya, barut. Onlar lazım. Şimdi tamam. Şimdi kreatif moda geçelim. Şuradan şöyle hemen. Ha. Şimdi şuraya aa, göstermiyor şeyleri, neyse. Sonra elimize de şunu alalım. Şimdi benim çok iyi bir taktiğim var beyler. Şimdi durun şöyle. Şunu da yapayım da.
Burası neresi lan? Beyler yeni bir yer buldum. <laughs> Neyse orayı boş verin şimdi. Şöyle ben uzun bir direk yapacağım. Creeper'ları da bunun üzerine koyup vuracağım, aşağı atıp öldüreceğim. Onların üzerlerinden barutlar çıkacak. Bu sayede kolayca barut elde edebileceğiz. Şimdi şöyle. Zaten sadece bunu zaten o yaptığımız silahları kullanmayacağız. Sadece göstermek için yapıyorum şimdi ben size bunları. Şimdi ha bu kadar yeter. Şimdi vurup atacağız, vurup atacağız böyle böyle. Hızlı seri bir şekilde. Lan ölüyorsunuz değil mi? Sonra başıma şey olmasın. Sen de git. Böyle böyle seri bir şekilde, yani çok rahat bir şekilde bir sürü barut elde edebiliyoruz. Şimdi şöyle atalım şunları. Barut da bayağı lazım yani bize. Çok yani önemli. Şöyle. Şunun köşesinden şöyle. Heh. Neyse böyle daha kolay. Hadi şuradan şöyle hemen hemen atalım. Yeter bu kadar yani galiba. Şimdi kreatif moddan çıkalım derken öldük. Evde doğduk. Tamam oraya gidelim. Demek ki canımız hiç yokmuş yani, yetmedi oradan. Düşüş o kadarcık yerden düştük ama gene de öldük. Bayağı canımız azmış demek ki, neyse. Şunları şöyle toplayalım. Bayağı da var yapmış şey olmuş lan, düşmüş. Bayağı düşmüş dedim ama biz stack bile şey olmadı. Neyse yeter bunlar da zaten bize. Şimdi yapıma geçelim silahlara. Ya oldukça fazla silah var. Yani bayağı fazla silah var. Bir de bu modda bir sıkıntı var. Silahların mermisi bittikten sonra tekrar dolduramıyoruz. Yani şarjörler bir işe yaramıyor. Sadece şarjörler silah yapımına yarıyor. O yüzden bu sıkıntı yani bence. Ay elmas alıyorum. Yani silah tek seferlik bir ömrü var. Bir kere bittikten sonra tekrar yapılması gerekiyor. O yüzden çok büyük bir sıkıntı. Şimdi neyse. Buraya geldik beyler. İlk başta şarjörleri yapmamız lazım. Şundan bir tane yapalım. Bundan. Bundan. Bakın hemen bunları yapabiliyoruz. Onları yaptığımız için şu pompalı mermileri. Ama şimdi yapamıyoruz. Çünkü demir bitti. Beyler bu demirler bitti ama yani ben saymam yani. Ben size göstermek için yapıyorum. 12 tane demirimi geri alırım. Yani ona göre. Şimdi şuradan demir alalım.
Tamam, 1.64'lük demir blok olduk. Blok. Demir blok aldık. Şimdi şuradan dönüştürelim şunları hemen. Tamam. Şimdi dönüştürdük. Şimdi şu şarjörler de yapalım da. Şey olsun şöyle yap böyle bir sürü ya. Tamam, şimdi böyle. Şimdi silahları şöyle birkaç tane silah yapalım. Ya da yapabildiğimiz kadar hepsinden yapalım işte ya. Şöyle en alttan başlayarak. Aa dur, tabancaların da şarjörlerini yapalım. Şimdi bir de bıçak yapalım. Tamam, iki tane yaptık. Şimdi bir tane minigun. Sonra bir de bu minigun'da bir tane sniper'ın patlayanları var. Heh. Bak, minigun explosive diyor. Bu patlıyor, ateş ettiği yerde patlıyor. Bu da aynı şekilde. Durun bir saniye, birazcık sniper mermisi yapalım. Şöyle ha. Şöyle yapalım işte şunlardan. P90 gördüm lan. Sen şunu yap. P90 istiyorum. Ha. Bakın P90. Tabancalar. MP5. M16. Sonra bunlar işte böyle. Sonra bir de şeyler de var. Füzeler. Şimdi sen füzeyi de gösterelim. Abi de zırh da yapabiliyoruz. Beyler yani. Özel zırhlar da var. Onu da gösteririm. Şimdi füze nasıl yapılıyordu? Füze. Ha, bombalar da var. Ve bu bombalardan kaç tane? Ha, 4 tanesi böyle en uçlara koyulduğu zaman bunlardan yapıyor. Bu bombayı bir kere attığı zaman 4 tane bomba şey yapıyor. İçinden çıkıyor 4 tane bomba. Şimdi niye şey yok lan? Füzeler. Ne lazım lan? Barut. Ha, barut bitmiş. Oğlum. Neyse boş ver. Onları da siz şey yüklediğiniz zaman görürsünüz. Modu yüklediğiniz zaman görürsünüz. Şimdi P90. Aa. Bak şimdi hemen ilk başta bir test edelim. Bu P90'ın patlamayanı. Hemen öldürüyor. Bir de bu modda çok büyük bir sıkıntı daha var. Mermiler ateş ettiğiniz zaman size geri geliyor. Bakın şimdi. Bakın kendinizi de vurmuş oluyorsunuz.
Yani pek canınızı götürmüyor ama yani gene de götürüyor yarım kalp yarım kalp. Yani o da iyi değil. Şimdi P90'a bakalım. Bu neden oluyor? Bunu çözemedim neden olduğunu. Baksanıza. Ya bu hiç iyi bir şey değil yani bence. O yüzden yani öldüreceğiniz kişiler yakın mesafenizde olmasın. Ya uzak mesafedeyken de şey olacak ama en azından size gelmeyecek. Bakın şimdi mesela şuradaki inek. Bakın o mermiler bana isabet etmedi. Çünkü ben uzak mesafedeyim. Bakın. Şimdi bir de size bunların patlayanlarını gösterelim, durun. Şimdi ama uzağa gidelim çünkü burada yapmayalım da. Şimdi Enderman. Bakın patladı. <laughs> Enderman öl. Ölmüyor da lan. Şimdi tamam. Şimdi neyi deneyelim? Buradan. Pompalı deneyelim. Zombi gel buraya. Sen benim artık bir deneyimsin. Denek. Öl. Öl. Beyler sadece galiba mermiler taramalılarda geri sekiyor. Lan vursana. Ve öldük. İşte beyler bu modumuz da böyleydi. Görüşürüz. Bay bay.